Selam dostlar. Karantinada benden Instagram'dan çok fazla soru geldi. Güncel E D C'lerini çeker misin? Ben de karantinaya uygun bir E D C, Everyday Carry, yani üzerimde her gün taşıdığım ürünleri hızlıca sizlere göstermek istiyorum. Intro aksın, devam edelim. Karantinada ne yapıyoruz? Devamlı yanımızda taşıdığımız bir antibakteriyel fıspısım var. Sokakta devamlı üzerimde bulundurduğum maske var. Şunlardan hızlıca kurtulayım. Herkesin de alışık olduğu tip olan sokakta böyle geziyor. Her gün üzerimde taşımış olduğum şeyleri size göstermem lazım. Böylelikle yani sırt çantamın içindekiler bilmem neleri burada çıkartıp size göstermeyeceğim. Üzerimde taşımış olduğum, evden çıkarken üzerime ne alıyorumu burada size göstereceğim. Buna da E D C diyorlar. Bizim camia seviyor böyle şeyleri. Bu Covid on dokuz hikayesi başladığı zamanlarda kendim yapmıştım. Bu arası dikişli, aynı zamanda filtreli. İsterseniz N doksan beş maskenin üzerine de takabiliyorsunuz. Benim gibi sakallı bir adamsanız buradan ayarlanabiliyor olması, bir üst moda alarak birazcık daha sıkı hale getirebiliyorum. Güzel bir kendime özgü, can sıkıntısından yaptığım bir yüz maskem var. Ceplerimi yavaş yavaş boşaltayım. Bir araba anahtarım var. Bu aracın videosu da yakın zamanda gelecek. İki tane eksiğimiz kaldı. Onları da çok yakın zamanda tamamlayacağız. Bir tanesi Dodik ve kaplama. Aracın kaplaması Amerika'dan gelecek. Multicam firmasıyla görüştük. Ama Amerika'dan Türkiye'ye FedEx, U P S herhangi bir kargo firması şu anda çalışmadığı için birazcık bekliyoruz. Olsun, birkaç ay kendi rengiyle bu haliyle binerim. Ondan sonra da bu sıkıntılar geçtikten sonra aracı yeni haliyle de bineriz. Şimdi hızlıca başlıyorum. Birçok videoda görüyorsunuz, soruyorsunuz da abi gözlüğün markası ne, gözlüğün markası. Bu gözlük Oakley'in SHOT Show seyahatimde Oakley mağazasında kendi yaptığım Black Multicam çerçeve. Yanında bir tungsten yayı var. Camını falan kendim seçtim. Oakley Latch yazarak bulabilirler. Önce cebimdekilerle başlayayım. Üzerimdeki bütün her şeyi göstereceğim. İki adet telefon taşıyorum. Bir tanesi iPhone on bir Pro Max. Yine Apple'ın ve sosyal medyayla bilmem neyle çok uğraştığınız zaman bataryası yetmeyebiliyor. Bu şekilde bugün şu anda mesela çekim saatimiz on dokuz elli yedi. Daha yüzde yüze yakın pilim var. Bu şahsi hattım. Bir de şirket hattı diyebileceğimiz bir tane de Samsung S sekiz Plus taşıyorum. Bunu geçtiğimiz günlerde köşesini Harap ettim bunun. Bu da şirket hattımın takılı olan telefonu. Samsung S sekiz Plus. Bir kulaklığım var. Apple'ın Airpods Pro modeli. Bunları araç kullanırken çok fazla kullanıyorum. Bose'un hoparlörü var. Ee, dışarıda bir yere gittiğimizde mesela küçücük cebe sığıyor. Cepten daha güzeli şuradaki aparatını çıkartıp kemere takabiliyorsunuz. Bir göstermemi ister misiniz?
Connected to BeTacticool.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlemi hasret suçun doğasında varsa.
Oldukça küçük, inanılmaz güzel ses veren bir hoparlör. Bunun haricinde cebimde ne var? Aa, evet. Bu pantolonumun cebimde devamlı duran. Bunlar artık Türkiye'ye gelmiyor. Bu Muratcan'ın kendi koleksiyonundan bu üründü. Z T sıfır beş altmış altı B W Kai'nin böyle bir flip up bıçağı var. Bunu da her gün üzerimde taşıyorum. Pantolon bitti mi? Pantolonda aa, tabii ki olmazsa olmaz nedir? Cüzdan. Black Multicam beş on birin bir cüzdanı var. İçinde kimlikleri, kartlı. Bunu bir önceki SHOT Show'a gittiğimizde Doğukan'la beraber almıştık. Yine olmazsa olmaz bir Multicam cüzdanım var. Gelelim montun üzerindekilere. Bunun inceleme videosunu YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Bunu hem Safir'in üzerine veyahut da diğer silahlarımın üzerine monte edebiliyorum. Hem de araziye, yaylaya, bir yere gittiğimde veyahut da akşam araçta herhangi bir şey olduğunda bununla bakabiliyorum. Şu ışığı şu anda stüdyoda sadece tavana yansıtıyorum. Birazcık şöyle gövdeye tutarsam ve aynı zamanda çakar özelliği olduğu için savunma amaçlı da kullanabileceğim Olight M iki R Warrior bir fenerim var. Bunu da her gün üzerimde taşıyorum.
Kahraman ırkıma bir güne, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal akıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Bravo Defne! yirmi üç Nisan kutlu olsun. dokuza kadar dayandım bir saat. Haydi iyi geceler Defne.
Montun iç ceplerine geçelim. Burada Leatherman'ın Signal modeli var. Bu çok sevdiğim bir multi-tool. Bu günlük hayatta taşıdığım bir multi-tool. Bunun bir de Mood serisi var. Onu Saldırı kemeri veyahut da taktik kemer veyahut da antrenman kemeri esnasında sizlere gösteririm diye düşünüyorum. Kabaca belirtmek gerekirse güzel bir pensesi var. Pensenin iç tarafında bitkit dediğimiz bütün tornavida, alyan uçlarını değiştirebildiğimiz bir kısım var. Burada bir konserve açacağı var. Burada bir yine deri delmek için veyahut da işte dikiş atmak için çok kullandığım bir parçası değil bu. Şöyle göstereyim. Aynı zamanda bunu belinize asabilirsiniz. Doğa yürüyüşlerinde, araziye gittiğinizde faydalı olur. Üzerinde bir adet şişe açacağı var. Burada karabinası var. Şurada bir E'si var. Bu tarafta hem düdük hem de fire starter olarak kullanabileceğim. Bunu şuradaki testeresiyle, çünkü sırt tarafı düz bunun. Fire starter olarak kullanabileceğim. Ne zaman nerede lazım olacağını bilemezsiniz. Üzerinde bir adet testeresi. Gayet sağlam bu arada. Şimdi bunu kesecek halim yok. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Türkiye'ye gelmiş olan bir silah mühimmat kutusu o. Diğer tarafta da oldukça keskin. Hem bıçak hem de halat kesmek için güzel bir multi-tool. Bunu da devamlı üzerimde taşıyorum. Bir kalemim var. Normalde birçok firmanın taktik kalemlerini görmüşsünüzdür. Ama bu hem ince, yani yazı yazması bilmem neyi oldukça kolay. Hem şık. Sog Q bir modeli bu. Bunun da arka tarafında çok fazla, bu da bir multi-tool ama çok fazla bir şey yok. Bir kutu açacağı, bir düz tornavida, diğerlerinde olmayan makas var. Daha fazla kalem özelliğini kullanıyorum. Bu da S O G'un Q bir modeli. Hemen saate geleyim. Apple Watch'un beşinci serisi bir saatini kullanıyorum. Bu saatler telefonla bilmem neyle evet memnunum ama burada bahsetmek istediğim şey esas yine Leatherman'ın Treat modeli. Bunu ben Amazon'dan aldığım bir parçayla Apple Watch'a kayış olarak kullandım. Üzerinde yine yok yok. Yıldız tornavida, alyanbaşı, cam kırma, kemer kesme, sim kart çıkartma pimi, kutu açacağı, başka bir alyan ucu, alyan ucu, alyan ucu. Bunları da kendi kamera ekipmanlarımın üzerine uyanlarını taktım. Çünkü tam seti bununla beraber kullanamıyorsunuz. Bazı şeylerden feragat etmeniz lazım. Evet, olmazsa olmaz nedir? Şapka. Herkesin sorduğu şapka. Bu şapkaları yakın bir tarihte Türkiye'ye getirmeyi planlıyoruz ama Amazon'dan almak isterseniz FlexFit diye bir model. Ben bu şapkaları çok seviyorum. Bu da yine Black Multicam. Bugünkü aslında üründe birçok güzel bir fotoğraf oldu. Ha? Tamamen siyah konseptli şeyler taşıyormuşum aslında. Bugün yirmi üç Nisan. Havalar oldukça güzel gidiyor. on derecenin üzerinde. Doğum günümde gelen Carinthia'nın bir montu vardı. O şu dönem için kalın. Bayağı sıcaktı. Onu kış aylarında giyebilirim. Ama sonra Carinthia Bana bir mont daha gönderdi. Bunu yaklaşık bir buçuk iki aydır falan kullanıyorum. İnanılmaz ince. Yani gramla falan ölçebileceğim ağırlıkta bir ürün. Abartmayacağım. İçime giymiş olduğum tişört büyük ihtimalle üzerimdeki monttan daha ağırdır. Bu da Carinthia'nın yine Black Multicam baharlık diyebileceğimiz on derecenin üzerindeki havalar için. Benim gibi eğer sıcaktan bunalan bir insansanız da daha soğuk havalarda da giyebilirsiniz. Bunun bir çantası var. Şu kadarcık bir şey oluyor işte. Şu hale geliyor. Son zamanlarda çok fazla giydiğim Carinthia'nın da bir montu var. Bu E D C videosunda ben de isterdim ki şöyle bir şeyi çıkartıp size gösterebileyim. İşte appendix taşıdığım bir Sig Sauer F iki yüz yirmi altı falan var da demek isterdim ama hala sekiz ay geçmiş olmasına rağmen tamir yerimizin ruhsatını bekliyoruz. Nasip. Şu anda tüm ülke olarak bambaşka şeylerle uğraşıyoruz. O yüzden sabır gösteriyoruz. Yapabilecek bir şeyimiz de yok. Umarım bu videodan memnun kalmışsınızdır. Eğer yani birazcık hızlı anlattım. Çünkü bu bir E D C videosu. Yani üzerimde ne varsa gösterdim. Ben şunları da göstereyim. Madem E D C dedik. İki tane de aksesuar olarak silikon bileklik çok seviyorum gerçekten. Bir tanesi K M Tactical, bir diğeri de Zenith Firearms'ın bilekliği. Bu silikon bileklikleri de seviyorum. Zenith Firearms'ın siyah bilekliklerinden yorum atın. Seçeceğim oradaki yorumlardan. Ee, iki kişiye bu bilekliklerden kargoyla göndereceğim. Aynı zamanda yandaki Instagram hesabında takip edebilirsiniz. Bu arada her cumartesi günü katıl butonuna özel sahip olduğum silahları neden aldım? Neden aldım? Bu soruyu olabildiğince şeffaf bir şekilde cevaplamaya çalışıyoruz. Siz
Bu silah neyi takarsam bu silah kaldırıyor. Ben aldığım bir şey stok haliyle kullanmak yerine aldığım bir şeyin üzerinde yapılabiliyorsa mantıklı değişiklikler veyahut da kendi zevkime uygun hale getirmeyi seviyorum. Bu yüzden yıllardır safir kullanıyorum.
Neyinden memnunum, neyinden değilim, yoksa isteyerek mi aldım, hediye mi geldi? Hediye geldi de memnun kaldım mı, kalmadım mı adı altında içerikler yapıyorum. Bu karantina günlerinde evinizde kalıp sağlıkla kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.